Ee, geçtiğimiz yıl dört yüz elliden fazla genç kadınla e, atölyeler düzenledik. Özellikle şiddete karşı güçlenmeyi hedefleyen çalışmalar. Bunları devam ettirmeyi hedefliyoruz. E, bununla birlikte kadınlarla aslında önemli bir iletişim ağı ve dayanışma ağı kuruyoruz. E, buna çok ihtiyaç var. Kocaeli'de e, LOTUS Kadın görünür bir e, dernek. Bu nedenle çokça başvuru alıyor. E, gerektiğinde şiddet başvurusu alıyor, yardım başvurusu alıyor.
İlimizde iki bin on yedi yılından bu yana kadına yönelik şiddetin önlenmesi ve toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması amacıyla çalışmalar yürüten LOTUS Kadın Dayanışma ve Yaşam Derneği geçtiğimiz günlerde yeni yerine taşındı. Veliahmet Mahallesi İnönü Caddesi No doksan bir Kat üç adresine taşınan derneğin yönetim kurulu üyesi Gülfer Kırbaş, dernek çalışmaları ile ilgili Kocaeli T V'ye özel açıklamalarda bulundu. Kocaeli merkezli olarak çalışmalarını yürüttüklerini söyleyen LOTUS Kadın Dayanışma ve Yaşam Derneği Başkanı Gülfer Kırbaş, kadınlar için danışma merkezi hedeflediklerini söyledi. Kırbaş, uluslararası kuruluşlardan destek gördüklerini de belirtti.
Biz ilk yola çıktığımızda yine gençlerle çalışarak başlamıştık. Ee, özellikle flört şiddetine yönelik e, ciddi ihtiyaç olduğunu e, görmüştük. Bununla ilgili Şiddetim Olma Sevgilim Ol kampanyasını e, şehirde hayata geçirdik ve e, aslında e, evlilik öncesinde de özellikle gençlerin hayatında ciddi anlamda şiddetin olduğu ve bunu çok konuşamadıklarını görmüştük. Bununla ilgili görünürlük faaliyetleri yürüttük. Şimdi de bununla ilgili e, eğitim çalışması yürütüyoruz. Dediğim gibi dört yüz elliden fazla gence ulaştık geçtiğimiz yıl. E, bu çalışmamızı Eskişehir'e de uzandı, uzattık. E, artık Kocaeli'yi de aşan çalışmalar yapıyoruz. E, bununla birlikte pek çok eğitim faaliyetini yürütüyoruz. Özellikle toplumsal cinsiyet eşitliği nedir, kadın hakları nedir, e, hem kişilere yönelik, kadınlara yönelik hem kurumlara yönelik e, faaliyetler yürütüyoruz. Yani bu eğitimlerimizi ulaştırmaya çalışıyoruz. E, ve dediğiniz gibi yeni yerimizi açtık. Artık destekler alıyoruz. Uluslararası kuruluşlardan da destekler alıyoruz. Çünkü aslında önümüze koyduğumuz hedef büyük bir toplumsal dönüşümü gerektiriyor. E, Bu da sadece bizim altından kalkabileceğimiz bir e, iş değil. O yüzden işbirlikleri yapmayı çok önemsiyoruz. Hem yerel, yerel yönetimlerle hem uluslararası kuruluşlarla. E, Onlardan aldığımız destekle yeni bir yer açtık. Artık çok daha geniş bir yerimiz var İzmit merkezde. Pek çok kadının rahatlıkla ulaşabileceği bir yer. Çok önemsiyoruz. E, Burayı da aslında bir danışma merkezi olarak kullanmayı hedefliyoruz. E, Bunun için de desteğe ihtiyacımız var ama biz elimizden gelen tüm çalışmaları başlattık. Artık kadınların daha merkezi olarak ulaşabilecekleri, bir araya gelebilecekleri, kentteki politikalarla ilgili söz sahibi olabilecekleri bir yere dönüştürmeyi umut ediyoruz.